Selamun aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin. Hoş geldin baba. Pek hoş gelmedim. Hayırdır, senin de mi haberin oldu? Ne oldu ya. Nasıl bir dakika başlıyor, rapor verdim bana. Naciye ne bana verdi. Gece boyu çocuklar aradıkları yetmezmiş gibi... ...tüm köy halkı kalkmış da geçmiş olsuna kalelilere gitmiş. Ne şaşarsınız? Kaleliler adam kandırmakta birebir. Kanmasaydı olardı. Daha dün benler oturup tayinsin adamlar. Bugün hasbımın kapısına yatar oldu. Tayir de bizim kapıya göz koydu. Ne demek o? Baba konuşalım mı biraz? Tamam. Buyur konuşalım. Ama kızma. Sakince lafımın bitmesini bekle. Tamam mı? Tamam. Ee, şey... Bugün Tahir geldi. Bay yüzüğü getirdi. Ee, dedi ki... Bu yüzük anca sen çıkartırsan çıkar dedi. Ama sen takmamışsın yüzüğü. Düşüneceğim dedim ama... ...sen sormadan takamadım. Yol çıkartmamış mıydı? Yok. Ben o istemiyorum demediğim sürece çıkarmayacakmış. Peki sen geri takmak isteyemiyorsun. Sen evet dersen takarım baba. <gülüyor> <gülüyor> Demek ki seveni çok mu Saniye yengem? Sağ olsun. Sağ olasın Asiye. Afiyet olsun. Ee evet, Tahir, nefes bu Vedat'tan ne zaman şikayetçi olacak? Ya nasıyorsun? olsun? Gürcistan'a giderken sahte izin belgesi imzaladı ya kız. La sus sus! Ben bunu duymadım bilmiyorum ya. Tövbe tövbe! Lo polisin yüzüne yüzüne! De ortada bir cinayet var. Bu Vedat, Bülent midir nedir adamının kafasına sıkmadı mı? Sıktı. İyi e abi, Bülent'in cinayetini Vedat'ın iti zaten üstlendi. O şerefsuzu öyle kodese falan tıkamazsın. Onun hakkı kötek kötek. Abi sus, af kurma. Dayak baklarımız. O cinayeti kim üstlenirse üstlensin. Ben bu işin peşini bırakmam. Mutlaka bir açığı vardır. Vardır bence de Mithat abi. Göz göre göre itiraf ettiremezsiniz ya. Göz göre göre olmasa da bir başka yolu olur. Bakalım o koşturduğu atların yuları onu nereye kadar götürecek. Neyse ben bir yukarı çıkayım yengem. Hem Yiğit'e bir merhaba diyeyim hem de Osman hocama bir alas manladık. Sonra da yolcu da gerekli. Asiye, sen Mithat abini yukarı çıkar bak bakayım baban çayını bitirmiş mi? Buyur Mithat abi. Sen dur. Ana bırak. Durduğum yetti. Bütün gün misafirlerden soramadım. Anlat bakayım bana. Ne ettin? Mercan'ın yüzüğünü geri taktın mı? Verdim ama takmadım. Düşünecekmiş ana. Ulan yüzüğü geri takmadan niye geldin? Ana, bak bu yüzük benim hala parmağımda. Mercan çıkart demeden çıkmaz. Oldu mu ana? Allah. Oldu mu? Bir fışkı yedim, söz verdim tutayım ana. Daha ne yapayım, ne istiyorsun? Ana! Uşuğum bir söz verdi tutay. Daha ne istiyorsun? Basay bana ha, basay! Ne? Asıl Tahir'e basay. Nefes'in canını korumak için verdi o sözü. Kız Rusya'ya kaçsın, o gaybanadan kurtulsun diye. Asya, yangına gidiyorsun. Körük var mı? Sen sus! Tılımbacı Mustafa. Yavaş. Anca Vedat'ın yangınını söndürsen. Ha bu uşağı da Deniz'in dibine koy. O sözü bu kim aldı Mustafa? Onu hatırladın mı? Ulan yeter! Kim neyi niye aldıysa aldı, niye verdiyse verdi. Herkes kendi işine baksın! Hah! Deniptiniz uşağı! Ha. Biz delirttik Asya. Biz delirttik. Ha? Sen bir gelsene. Oh, Allah Allah. Teker teker gelin. Çift gelmedim de. Tek geldim zaten. Yürü. Yürü. Ula uşak, sende hiç akıl yok mu? ...Hazır Mercan yüzüğü çıkarmış. Sen ne demeye gittin geri verdin? Yapacak bir şey yok. Sözümüz söz. Ben ayrılamam. Ulan memleketler ayrılıyor. Sen niye ayrılamayacakmışsın? Yengem, kıza ümit verdim, ümit. Ben o gece o eve gittim mi, o yüzüğü taktım mı... ...o fışkıyı yedim mi, bitmiştir. La havle ve la kuvvete uşak. Niye o fışkıyı yedin hepimiz biliriz. Kız başkasını sevmiş sandın, delilendin. Çünkü... sevdalandın. Yenge sallama. Benim nefese alandım falan yok. Tahir. Bari kendine yalan deme be yengem. Yenge etme. Ben etmesem. Sen kendine kıyacaksın be paşam alsın nefese. Gel yapma. Yakma ikinizi de. Ya yengem sevdalansam ne olacak? Kendi kendime yanıp tutuşmaktan başka ne olacak? Dokunamam, koklayamam, saçını okşayamam, elini tutamam. Niye? Sevdanın karşısında ne durmuş be yengem? Yengem bilmezmiş gibi konuşma. Bizim bu topraklarda bekar bir uşak. Çocuklu bir kadını almaya kalktı mı ne olur? Ben erkeğim dayanırım. Ama nefes... ...çok çektirirler ona be yengem. <laughs> bu zamana kadar çektikleri yetmedi mi? kelepçe kullanmıyor? Bilmem. Nefes bacım, sence niye? Çünkü kızıl deriler ip kullanırlar. <laughs> Sende kelepçe var mı? Var tabii. Ben hiç görmedim kelepçe. Bana gösterir misin? Tabi. Annem. Şimdi ne takıyorsun? Bu Abi, Tahir abine mesela çok taktım. Bu basıldık. Sana niye takıldı ki? Bir takım deli talihlikler işte. Ne olacak? Allah ustaysın uşağım. Amin. Sana geçmiş olsun yiğidim. Sana da bacım. Teşekkür ederim İstat abi. Hakkını ödeyemem. Ya Mithat'cığım geçerken beni de ver, ha? Tabii Osman hocam Buyur. Hadi bakalım. Hadi. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hadi. Gelin bakalım. Baba hayırlı akşamlar. Hadi bakalım. Hadi akşamlar. Allah'a emanet ol. emanet babam. Araya açma ne oldu? Dayı oğlu bu deli çocuk kendini de yakacak. O kızı da yakacak. Bir el at şuna da. Ne oldu yine? Elindeki yüzük parmağına kelepçe olmuş. Yüreğindeki sevdalık franga olacak haber yok. Bir ses et de. Davul bile çaldım halamın ne oldu? Ama duyan yok işte. Sen ne bilirsin? O prangaya bir kere mahkum oldun mu? Sonun müebbettir de. Neyse. Gece gece konuşturma beni. Allah'a emanet. Hadi. Ne dedi Mithat abi? Ne desin? Tahir'e sözü taktınız, hayırlı olsun dedi. Ben attıracağım o sözü. Dur sen. İstediğin kadar hainlik et. Bu Sevda'nın karşısında duramayacaksın Mustafa. Sevda'nın karşısına kim durabilmiş Asiye Hanım? Bizimkinin karşısında durabildiler mi? Ama bak, onlarınkinin sonunda vuslat yok. Olamaz. Olur. Olur. Ama olursa... ...bugün onları koyuna alan Karadeniz... ...yarın ikisini de boğar. Ziyan... ...ben şimdi Karadeniz'e vermem. Beni bir anla da